Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Osmancan Ateşoğlu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te gerçek hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu seriyi şöyle yapacağız arkadaşlar. Haftada 5 güne indireceğim bu seriyi. 2 günde farklı modlar atacağız veya GTA 5'ten farklı channel'lar manel'lar yapacağız. Zaten geçen hafta bunu yaptık. Bu hafta da böyle olacak. Evet arkadaşlar, hafta sonları genelde GTA 5 gerçek hayat gelmeyecek veya gelecek, bir gün gelecek. Bir günde challenge olacak. Challenge ne be? Challenge olacak. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bir markete geldik. Şurada bir abiden bir şeyler alalım biz. Market alışverişimizi yapacağız. Abicim bir tane bundan. Bir tane kraker. Birazcık kraker verir misin? Teşekkürler. Biraz bundan. Bir tane daha metro. Tamam. Sağ olasın abicim de metro 4 lira ya. Çok pahalı değil mi? Neyse abicim, görüşürüz. Kendine iyi bak. Hadi. Öptüm seni. Evet arkadaşlar, burada da top var. Allah, topla. <laughs> Lan arabamın altına top girdi. Lan. <laughs> Evet arkadaşlar, süper oldu. Evet. Müthiş vuruyoruz. Sabri. Sabri topun gerisinde. Sabri vurdu. Top yok. <laughs> Sabri. <laughs> Sabri vurdu. Sabri reis ya. Adam adam. Evet arkadaşlar, arabayı yıkatacağız bir de şurada. Şöyle hazır gelmişken bari arabayı da yıkatalım dedim. Şöyle hemen hızlıca yıkatsın. Benzinliklerde yıkatmayı çok seviyorum arabaları özellikle. Çünkü çok güzel yıkıyorlar. Evde yıkamak zor oluyor arkadaşlar. Tamam, güzel silebiliyorum, yıkayabiliyorum. Ama burası kadar olmuyor. Abdurrezzak da bir direksiyon düz tutamadı. <laughs> Arkadaşlar bugün korumalarıma izin verdim. Bugün korumalar olmayacak yanımda. Bugün takılacağız. Bu arada Recep İvedik bizde kalıyordu arkadaşlar belli bir süredir. Şu anda şey oluyor. Şu müziği de kapatalım ya. Şu anda arkadaşlar Recep İvedik, nasıl diyeyim ben size, evi yapıldı, restore edildi. Yani tekrardan yapıldı. Çok çok güzel oldu. Yeni işte döşemeler falan aldık. Birazdan zaten gidince görürsünüz. Gideceğiz zaten birazdan oraya doğru. Ben bir dükkana geçeyim önce, Recep İvedik'i alayım. Bu arada arkadaşlar yeni motor aldım. Toptancıma söyledim, yeni motor getirdi bana. Şöyle bir de bir şey göstereceğim size. Durun, oyunu bırakın şimdi. Bakın arkadaşlar, yeni stres çarkı aldım, ledli. Gerçi şu an ışık vuruyor diye gözükmüyor ama bunun da videosunu çekeceğiz arkadaşlar yakında. Bilginiz olsun. Evet, onu bırakalım şimdi, hadi oyunumuza dönelim. Evet, şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Biz bu arada arkadaşlar 50 binde güzel bir şeyler düşünüyoruz. İnşallah İstanbul'a gidebilirsem çok güzel bir şey var aklımda. Güzel bir video çekeceğiz sizler için.
Evet, Mustafa Kemal Atatürk'ün posterleri var orada. Oraya kendi posterlerimi de asabilirim arkadaşlar. Ne dersiniz? Her türlü mod yapılır. Evet, geldik dükkanımıza. Arkadaşlar yeni motorumuz işte şu. Şu hayvan. Abdurrezzak'a bildiğiniz gibi önceden 250'lik motor almıştık. Şimdi ise 1000'lik motor alacağız. Bakın arkadaşlar şimdi bak. Bakın özelde kask aldım onun için. Kuru kafalı. <laughs> Ama hala Abdurrezzak'a şey yapıyor. Abdurrezzak hala şey yapıyor. Bu kafasındaki arkadaşlar bakın nasıl gidiyor. Bak bak bak. Çok güzel. Çok güzel motor. Çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Honda CBR'ın yeni çıkan modelleri 2017 arkadaşlar. Çok güzel. Huhuhuhu, süper oldu. Süper oldu. Evet. Geldik arkadaşlar. Bir Recep İvedik'e işte Recep İvedik gelsin de gidelim. Bakın arkadaşlar Abdurrezzak'a bakın şimdi. Bak. Hayvana bak, görüyorsunuz mu? <laughs> Recep. Lan Jimmy.
Efendim abi.
Kamuran ne yapıyorsun?
Efendim abi.
Anam Recep ne yapıyorsun lan?
Göbeği eritiyorum abi.
Kurban oldum.
Göbek eritiyorum be ya.
<laughs> Recep göbeğimi eritiyorsun, aferin sana.
Eyvallah, ne yapayım be abi be.
Arkadaşlar Recep de çoktandır sporla uğraşıyor, bir şu göbeğim erisin diye. Bakacağız artık. Recep hadi gel gidelim senin eve.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar Recep İvedik'in <laughs> bildiğiniz gibi bütün masraflarını karşılamıştık. Cemil dükkan sana emanet ha.
He abi sıkıntı yok ya.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen de orada?
Bende. He.
Turist muarı yapıyor. Evet. Hadi Recep gel gidelim. Hangi araba? Arabayla mı gitsek acaba yoksa motor mu? Recep gel bakayım, senin göt sığıyor mu oraya? Gel bakayım arkama bin. Vay Recep tam sığdı yalnız var ya arkadaşlar bakın.
Abi götüm sığdı ya.
<laughs> Recep motorla mı gidelim?
Vallahi güzel sığdı he.
Gidelim abi.
<laughs> Motorla mı gitsek lan acaba?
Gidelim abi, evet.
Recep ne istiyorsun?
Abi gidelim ya motorla.
Evet arkadaşlar bir motoru kullanalım o zaman. İlk defa almışız zaten. Motor güzel. Diğer motor zaten bildiğiniz gibi gitmişti. Satmıştık onu. Yeni motorumuz da bu arkadaşlar. İşte ara sıra böyle hani yazın serinlemelik falan şey yapacağız. Bu arada hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. 48.000 aboneye kadar ulaştıran bütün arkadaşlarımıza, bütün kardeşlerimize buradan selamlarımı gönderiyorum. Hepsi adamlar, hepsi için bende yer var. Fethettiniz arkadaşlar, adamsınız lan. <laughs> Evet, geçen gün işte böyle ben abonelerimle konuşuyorum ama Instagram üzerinden konuşuyorum genelde. Hani bazılarına da cevap veremiyorum. Onlar da hiç kusura bakmasın. Bazen hani olmuyor. Bir ara arkadaşlar oturacağım, hepinize cevap vereceğim. Instagram üzerinden atılan mesajlara. İşte bir arkadaşla konuşuyoruz arkadaşlar. Böyle muhabbet sohbet gidiyoruz. İşte dedi abi dedi seninle konuştuğuma inanamıyorum falan dedi. Arkadaşlar bu arada şöyle bir şey istiyorum sizlerden. Hani bana mesaj atarken beni arkadaşınız olarak görün. Böyle hani ne bileyim hani mesaj atınca ben şaşırmayın veya hani beni büyük bir yerlerde görmeyin. Ben de sizler gibi insanım. Samimi, güzel bir ortamda arkadaşlar. Yayınımızı yapalım. Biz zaten bir YouTube kanalından çok bir TV kanalından çok bir YouTube kanalıyız. Zaten bu seri sizlerin isteğinle yürüyor. Hani her şey sizin isteğinizle yürüyor. Bu kanalı zaten yapan, baştan yapan sizsiniz. Sadece videoları ben çekiyorum. Sadece o işi ben üstleniyorum. İşte kanalımızın kalitesini arttırmak adına bakın bunları aldık. Eyvallah bu arada Hülya ablam canım benim, kurban olduğum. Yerim seni. Öptüm. Bu karıya da hastayım. <laughs> Hülya abla biraz daha genç olsan yemin ediyorum var ya seninle evlenirim. Recep sen de ne dikiliyorsun orada, gel buraya Recep. <laughs> Beni bir abiniz olarak görün arkadaşlar. Ben size karşı samimiyim. Siz de bana karşı öyle olun. Hani rahat olun yani, ben size öyle söyleyeyim. Instagram'dan atılan mesajlara bakıyorum. Facebook'tan atılan mesajlara pek bakamıyorum arkadaşlar. Çünkü Facebook'a giremiyorum fazla. Öyle de bir şey var. Artık Facebook gerçekten beni sıktı, öyle söyleyeyim sizlere. Ondan dolayı da öyle oluyor. İnşallah sizin mesajlarınızın hepsine cevap vereceğiz yavaş yavaş. Bu arada Recep İvedik'in eve doğru gidiyoruz. Recep, nasıl hissediyorsun kanka, yeni evini gör... Yavrum, yeni evini görmek için sabırsızlanıyor musun? Ne diyorsun? <laughs> Bu arada modifiye mi yapsak lan arabayı da hazır gelmişken? Yok. Üst tarafta değil mi modifiye yeri? Buranın üstünde. Nerede? Bir tane modifiye. Ha bak burada modifiye yeri var. Hazır modifiye yerindeyken bir tane de modifiye yaptıralım arkadaşlar. Daha bir şekil olur, şukul olur. Bu motorun nasıl modifiye edildiğini de gerçekten çok merak ediyorum. Ondan dolayı da şöyle bir girelim buraya.
What can the best mechanic in LS do for you?
Yani dediğim gibi arkadaşlar, rahat olun. Hiç sıkıntı yok. Ben sizin abinizim, kardeşinizim.
Special ops stuff.
Gerektiği zaman kankanızım. Hiçbir sıkıntı yok. Seviyorum sizleri. Evet. Titanyum egzoz var. Bir dakika. Bak bu güzelmiş. Bu ne? Bu ne lan? Buradan egzoz mu çıkar? Kurban olduğum ya. Evet. Telefonuma da mesaj geliyor. Sizlerden herhalde. Bakmadım ama. Yok, bunları boş verin. Şunu xenon yap böyle yansın geceleri. Primer color'ı bence hiç değiştirmeyelim ya. Güzel bence motorun rengi. Benim hoşuma gitti. Yarış şeysi taktıralım. Turbo. Lastiklerde neler var? Bakalım. Güzel böyle agresif. Oo bak bunlar güzelmiş. Daha agresif bir lastik ama bak bunun lastikleri daha iyi ya sanki, değil mi arkadaşlar? Evet. Bence öyle. Evet yeter arkadaşlar bu kadar modifiye. Bakalım ne kadar hız yapabiliyoruz bu motorla. Binlik motor lan, bunun bayağı gitmesi lazım bence. Hemen açalım hız şeyimizi de. Bakalım. Dur Recep. Recep varken arkada biraz zor ama bu iş. <laughs> Recep biraz ağır basıyor arkadaşlar arkadan arkadan. Ondan dolayı biraz sıkıntı ama olsun. Recep'i seviyoruz. Recep iyi ki var. Gençler çekilin Tofaş taksi. <laughs> Seviyorum ulan ben bu oyunu. Hoşuma gidiyor. Arkadaşlar şey diyorsunuz. Abi yeter lan artık. Sıkıldık. Yeter. Niye GTA çekiyorsun bazılarınız diyor.
Farklı oyunlar da çekeceğim. Zaten çektim geçen gün ama izlenmediği için <laughs> silmiştim kanalda. <laughs> Öyle de bir şey oldu. İzleyin arkadaşlar. Ben video çekiyorum sizler için. İzleyin yani. Uğraşıyorum o kadar la. Hadi la. <laughs> İzleyin la. <laughs> Adamsınız la. <laughs> Evet. Recep İvedik'in evi şu taraflarda bir yerdeydi ama neredeydi bizim Recep'in evi? Recep evin neredeydi oğlum? Evini karıştırdım lan gene.
Yukarıda abi, yukarıda ya.
Evet arkadaşlar, Recep'in evine geldik şu anda. Recep'in... Oha. Oğlum harbiden değişmiş lan ev. Recep. Lan evin değişmiş oğlum.
Abi vallahi güzel olmuş ya.
Recep. Oğlum harbiden evi değişmiş Recep'in. Şuraya bakar mısınız?
Ben beğendim yani. Şimdi dışı güzel.
Gel Recep bir bakayım içeriye. Arkadaşlar dışı falan değişmiş gördüğünüz gibi. Siz de farkı fark etmişsinizdir. İçine bakalım bir de. Oğlum bak restore ettik evi, efsane olmuş ha. Oha yok artık.
Uhu, abi çok güzel ya vallahi yemin ediyorum.
Recep gel oğlum gel. Nasıl ama? Çok iyi.
Yemin ediyorum çok iyi ya vallahi bak.
Çok iyi. Temizlikçisi de var arkadaşlar. Evin bahçıvanı da var. Da çok güzel.
Ya abi bu temizlikçiye gönlüm fetholdu.
Merhaba. Merhaba ablacığım. Recep neredesin? Oğlum gel lan bir de havuza bakalım.
Buradayım.
Sonra yukarılara bakarız. Oğlum çok güzel lan. Recep cidden güzel de kapı kilitli. Niye kilitli oğlum? Orada senin kız arkadaşın değil mi oğlum o?
Abi anahtar bit gitti.
Neyse sonra bakarız oraya.
Bye.
Gel yukarılara çıkalım Recep.
Ha vallahi Yeliz.
Bu yeni temizlikçi de iyiymiş ha. Bakayım. Vallahi güzel temizliyor. Recep eve bak arkadaşlar, çok güzel olmuş bence yeni tasarım evin. Siz ne dersiniz? Şuraya bakar mısınız? Yeni tasarım bence daha hoş ilk evden. <laughs> Abi çok güzel olmuş. Bakın buralarda şeyler falan var. Recep gel lan. Gel bakayım, gel yukarılara çıkalım.
Geliyorum abi dur. Geleceğim.
Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Çok güzel olmuş. Bu kapı arızalı. Bu kapıda sıkıntı var. Orada yeni figürler falan var arkadaşlar. Bakın burada bir tane şey heykel vardı, o kalkmış. Arkadaşlar burada yatak vardı, o da gitmiş. Evet Recep yeni yatan gelecek ha. Recep neredesin lan? Recep aşağılara bakıyor. Burası da sıkıntılı. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar?
Geldim abi.
Her yer değişmiş. Recep nasıl olmuş?
Abi vallahi çok güzel olmuş ya.
10 numara değil mi hacı? Çekil bakayım.
Bence evet.
Recep çekil, göbeğinle itme beni, gel.
Abi ne vuruyorsun ya?
Gel Recep. <laughs> Recep'e bakın sürünüyor.
Allah süründürmesin.
Recep. Bak Kamuran. Ne çabuk geldin lan. Kamuran ne yapıyor? Kamuran. Kamuran. İyi misin yavrum?
Abi hiç iyi değilim ya.
Kamuran arkadaşlar Recep.
Şaka yaptım. He he he.
Ha iyi sıkıntı yok. <laughs> Spor yapıyormuş salak.
<laughs> Kamuran kendine iyi bak canım benim.
Öptüm abi.
<laughs> Kamuran'ın odası da değişmiş arkadaşlar. <laughs> Kamuran arkadaşlar Recep'le yaşıyor bu arada. Öyle de bir şey var. Ama Kamuran ne ara geldi? Aa, sıçma yeri de değişmiş. Ne kadar güzel lan. Merhaba. Kendim merhaba. Aa, kafamdaki kaskı atmamışım.
Abi ben buraya osura osura sıçarım.
Hayret. <laughs> Recep. Recep. Evet arkadaşlar, Recep İvedik'in yeni evi böyle. Dur bakayım. Burası boş. Recep İvedik'in işte karısı için, bir zamanlar karısı vardı Recep İvedik'in de. Onun için ayırdığı odaydı burası da. Sadece o karısı yatıyordu falan. <laughs> Arkadaşlar komple değişmiş ev gördüğünüz gibi. Bence süper olmuş. Siz ne dersiniz? Gel hadi Recep gidelim. Ya da sen kal evde Recep. Ben karıma yüzük almaya gidiyorum canım benim. Hadi öptüm. Evet arkadaşlar, Recep'in yeni evi gerçekten çok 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 şekil olmuş bence.
Tamam abi, her şey için teşekkürler.
Benim çok hoşuma gitti şahsen. Şimdi ben buradan kendimin, karımın yani daha doğrusu şeyini seçeceğiz. Nereden alacaktık biz ona ya? Oğlum biz karıya nereden şey alıyorduk acaba? <laughs> Şu an bilemedim. Benim karının yeri neredeydi ya? Evet arkadaşlar, dükkanı galiba buldum. Buralarda bir yerdeydi. Oo, egzoz çok güzel patlıyor. Bakın şimdi. <laughs> Görüyor musunuz? Düşünsenize, oraya parmağınızı soktunuz. <laughs> Bir çıkar kilo olarak. Ne oluyor lan? Ana, şehirde olay var. Belediye başkanıyım ben. Bundan sonraki bölümlerde arkadaşlar konuşma falan yapacağız. Şehirde yeni seçimler falan yaklaşıyor. Onu da zaten söylemiştim geçen bölümlerde. Evet, geldik. Geldik. Burası bir yer, buralarda bir yerde. Şurasıydı galiba mücevher yeri. He, burası. Şuraya girelim biz ya. Şuraya bir yere park edelim de. Yalnız Recep İvedik'in harbi yeni evi çok güzel olmuş bence arkadaşlar. Komple kaplamalar değişmiş Recep İvedik'in evinde. Evet. Merhaba. Evet arkadaşlar, içeride birazcık yüzüklere bakalım. Burada neler varmış. Ben de şu kafamdan kaskı çıkarmadım. Hayret. Karımıza buradan yüzük alacağız arkadaşlar da. Nasıl bir şey alsak? Merhaba bayan. Ben karıma yüzük alacağım da acaba nasıl bir şey alsam? Ne önerirsiniz bana? Bakalım daha neler neler var. Merhaba bayan, Çinli bayan, Japon bayan. Güzel şeyler var burada. Hanım abla da onlara bakıyor. Güzel aslında arkadaşlar yüzükler de nasıl bir yüzük alsak acaba karıma? Buraya giriliyor mu? Yok, girilmiyor. <laughs> Hırsızlık yapmak için buralara giriliyor mu? Giriliyor lan. Ana, Windows mu lan o? Ne o? Windows mu bu? Evet, Windows. Windows kaç acaba? <laughs> Windows kaçsın lan sen? Evet, burası patronun odası muhtemelen. <laughs> Hiç girmeyelim buraya. Sonra korumalar sıkıntı çıkarmasın. Burada bir tane koruma abimiz var. Evet.
Buradan bir yüzük alacağız arkadaşlar da. Hangisini alsak? Neyse ben buradan bir bakayım yüzüklere. Güzel beğendiğim birine. Ablacığım dur bir dakika ya. Ya ben belediye... Ana kelim gözüktü. Ana kelim gözüktü dur. Abla dur. Ablacığım. Şş, merhaba. <laughs> Abla. Abla. <laughs> Şu ablayı alır mısınız koruma bey? <laughs> İçeride kavga çıktı yalnız. <laughs> Ablacığım bakın canım benim, kadınsın diye vurmuyorum. Bak deli etme beni. Of çok fena vurdu. Lan oğlum sandalye kırıyor. <laughs> Yavaş lan abla. Abla bir dakika. Abla. Ablacığım kusura bakma ya. Vallahi bak bilerek olmadı. Gel barışalım vallahi bak gel. Gel vallahi bak elini sıkayım gel. Gel. Ablacığım neden elimi sıkmıyorsun? Neden elimi boş bırakıyorsun? Abla. <laughs> Abla taksana beni neyse. <laughs> Evet arkadaşlar. Buradan bir model beğeneceğiz. Merhaba hanımefendi. Bana önermek istediğiniz veya önerdiğiniz bir model var mıdır? Karıma güzel bir hediye alacağım. Bu yüzüklere bakabilirsiniz diyorsunuz. Evet. Burada neler varmış? Şunları beğenmedim ya. Şuradan güzel bir yüzük bakalım. Evet, tek taş bir tane yüzük alacağım hanımefendi. Şunları beğendim. Bana bir yardımcı olursanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, yüzüğümüzü aldık. Şimdi yavaştan artık gidebiliriz. Cebimize attık yüzüğümüzü. Karımıza hediye edeceğiz. Şu köpek çok tatlıymış lan. Dur bakayım. Cici köpek. Cici köpek. Cici köpek. <laughs> Bu köpeği neden bu kadar kesmişler ya? Bu köpekleri de anlamıyorum arkadaşlar. Neyse. Yeni motorumuzu umarım beğenmişsinizdir. Çok süper oldu bence ya. Bu yeni motor çok güzel. Şu heykel vardı burada bir yerde. O heykelde de gözüm var arkadaşlar. Onu söküp bizim evin bahçesine mi taksam diye düşünüyorum şunu. <laughs> Çok güzel. <laughs> Çok manyak bir heykel ya. Çok hoşuma gitti benim. Evet arkadaşlar, birazcık daha böyle Allah belanı. Dur lan. <laughs> Kaldır, önü kaldır. İşte böyle. İşte böyle hız testi yapıyoruz. 200'ü gördük. 200'ü gördük. Biraz daha basarsak ne kadar gider? 200'ü gördük arkadaşlar. 200'ü gördüm ben orada. Bakalım. Biraz basalım bakalım. Ne kadar gider? Ne kadar olur arkadaşlar sizce? Tahminlerinizi alalım. Hadi bas. Oğlum o değil de textures'lar kayboluyor lan. <laughs> Evet arkadaşlar, sahile geldik. Bir tane de maske alacağım buradan kendime. Maymun maskesi çocuğum için. Kendim almayacağım daha doğrusu, çocuğa alacağım benim. Sonra gider çocuğa veririz. Evet arkadaşlar. Buradan. Nereden alıyorduk abicim? Şş, bana bir maske ver be ya. Şuradan güzel bir maske alalım. Neler var? Şöyle maymun maskesi ha şunlardan. <laughs> Çok komik oldum lan. Evet arkadaşlar, aldık maske, 50 dolar verdik. 50 lira verdik.
Oğlum adamdaki şekle bak lan. Adam çok şekil ha. Vallahi baba yürüyüşe bak ağır abi. <laughs> Oğlum buradaki adamların hepsi böyle kaslı maslı, Türkiye'ye bir geliyoruz. Hepsinde böyle göbek. Amcalar da Allah'a ekber ondan sonra. Neyse bu bölümde sonuna gelelim arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.